Dolunaylı sürüşler başka oluyor. E dolunay da ayda bir oluyor. üç gün beş gün böyle geç sürüşler yapsak da sıkıntı yok. Önemli olan kalan günlerde boş geçmeden hedefleri tutturarak ilerlemek. Odağımızı kaybetmeyelim. Hem haftalık hem aylık hedefleri tutturalım. Bu ay otuz bir çekiyor. Haydi bakalım. Oh. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın görüşürüz. Ay ay. Saatimiz üçe on var. Gece üçte Marmaris böyle işte. Biraz el ayak çekiliyor. Haydi bakalım, görüşürüz.